Sarı dilim bebirine, ahri kişim cederine. Coy buruna halım bingir, her tarafım gibirine. Coy buruna halım bingir, her tarafım gibirine. Min digirim, min digirim, rakadır xirav digirim. Min digirim, min digirim, min cardık rinde nevinem. Rindirandı siset male, rinde min veke ceylane. Kiçerişi biravişi, le kalbim yazmış kiryane. Kiçerişi biravişi, le kalbim yazmış kiryane. Ben de.